Evet, bugün ikinci V S'miz. Evet. Bu ne? Kuvvet beş. üç. Kesinlikle hile havadan geliyorsa o da. Hmm, değilmiş. Gel buraya. Vurulmuyor. Heh. Gel buraya. Kaç. beş canlı vardı ya. Gel lan buraya. Çok botla bu. Uy bot. Uy bot. Uy. Tuzakla mı geliyorsun lan? Uy bot. Bekle sen. Bir altın elma yedim sen. İçinden geçtim. Kaçmasana. Bota bak. Bot. Bot. Hmm. Aa, attı. Bekle lan sen. Bot. Kudurma lan. Anca trapla kaybediyor ya. Bot ya. Evet, görüşürüz arkadaşlar.